Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Terazi Burcu'na. Bakalım Terazi Burcu 2021 Kasım ayında neler yaşayacak? Evet canlarım, inşallah güzellikler yaşarsınız. Tüm umduklarınız gerçekleşir. Evet, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım her zamanki gibi. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz emeklerime karşılık. Ayrıca gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni de sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet canlarım, bakalım teraziler Kasım'da neler yaşayacak? Görelim bakalım. Evet sevgili teraziler, bir kararsızlığınız var. İki iş arasındasınız, iki kişi arasındasınız, iki sorun arasındasınız. Ya para sorununuz var, düşünüyorsunuz. Şöyle yapayım, kartları görün. İki sorun arasındasınız, alıp veriyorsunuz, düşünüyorsunuz, para sıkıntınız da olabilir. Ama bakın, sevineceğiniz haber, burada bir telefon haberi, e-mail ya da mesaj. Çok sevineceksiniz buna. Değneklerin altılısı, çabuk gelecek bir haber ve sevinç. Bir kutlama yaşayacaksınız. Kupaların üçlüsü, yani niyetinizle ilgili bir kutlamanız var. Bu kutlama sevinç, ilişki, yani aşk, iş, eğitim, kariyer, sağlık, artık niyetiniz her neyse onunla ilgili kutlamalar, sevinçler var. Evet, bir yatak var burada. Kılıçların dörtlüsü. Bir süre, belki de bir şeyleri bir süre daha bekleyeceksiniz ya da çok beklediniz. Artık zamanı gelince kalkacak, harekete geçeceksiniz. Ya bir tatil ya bir mola veyahut da sağlık sorunu yaşayan bir aile bireyi de olabilir burada.
Kafanızda tartışmalar var. Bakın alıp veriyorsunuz kafanızın içinde ne olacak, nasıl olacak, nasıl yapacağım <clears throat> diye. Diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun. Kaçış enerjisi var burada. Kılıçların yedilisi. Olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz. Çıkıp gitmek istiyorsunuz. Bu yer iş yeri olabilir, eviniz olabilir. Arkadaş çevresinden kaçmak isteyebilirsiniz. Ya da ne diyeyim, tatile, dinlenmeye gitmek isteyebilirsiniz. Oturmuş hayal kuruyorsunuz. Kupa kraliçesi. Belki yapmak istediklerinizi düşünüyorsunuz. Haberci rüyalar görebilirsiniz. Şu ara sezgileriniz güçlü. Bir hayli düşünce, evet burada kılıçların yedilisini söylemiştik. Bir yerlere gitmek, iş değiştirmek, ev değiştirmek, çevre değiştirmek. Evet, hızlı hızlı bir şeyler gelişiyor bakın. Umarım iyi şeyler olur. Bu hızlı kılıçların şövalyesi, hızlı hareket etme zamanı, aniden gelişen olaylar, kazalar, Allah korusun, olabilir. Sinir harbi, sinirlenebilirsiniz, agresif olabilirsiniz. Bu ara dikkat edin diyorum. <laughs> Ama inşallah hızlı ve güzel gelişmelerdir. Evet, kader çarkı, artık kaderiniz değişiyor. Gecikmeler, beklemeler bitmiş. Kader çarkınız olumluya dönmüş. Mutluluk getirecek bir yön değişikliği var önünüzde. Sizi bekliyor. Ve kupaların dokuzlusu, niyetinizle ilgili bir kutlama, sevinç yaşayacaksınız. Bakın niyetinizle artık paraysa bolluk, bereket, mutluluk, huzursa orada da mutluluk var, mutlu olmak var yani <laughs> duygusal olarak da mutlu olmak var. Tabii ki bunlar herkesin kendi niyetine göre. Evet, kupaların dörtlüsü. Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Bu bir ilişki olabilir, bir iş olabilir. Bir sorun yaşıyorsunuz, çok memnun değilsiniz. Diyorsunuz ki elimdekiler yetmiyor. Bana Başka fırsatlar lazım. O fırsatlar da yanı başınızda. Bakın, kaçırmayın. Hiç beklenmedik bir fırsat sizi bekliyor. Ve başlangıç yapıyorsunuz. Ne demiştim? Güzel bir telefon alacaksınız. O telefon çok sevinç yaşayacaksınız. Ve bir başlangıç yapacaksınız. Bu başlangıç size zafer kazandırıyor. Bakın, bir işe başlayabilirsiniz. Okula başlayabilirsiniz. Bir kursa başlayabilirsiniz. Bir ilişkiye başlayabilirsiniz ya da diyelim ki sağlıkta sorun var. İyi bir tedaviye başlayabilirsiniz. Şu an elinizi kolunuzu bağlamışsınız. Elinizdekilerini vermek istemiyorsunuz. Kendinizi kapatmışsınız. Belki duygularınızı göstermiyorsunuz. Ya da olmayacağını düşünüyorsunuz ama niyetiniz her neyse olacak diyor. Çünkü kutlama çıkmış. Evet, kafanız çok karışık. Beklemedesiniz, bir şeyleri bekliyorsunuz dedim. Ya hastanız var ya siz sağlık sorunu yaşıyorsunuz. Ya da bir şeyleri bekliyorsunuz. Kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Nasıl bir karar alacaksınız? Nasıl bir adım atacaksınız? Ne de karar vereceksiniz? Çok düşünüyorsunuz ama diyor ki bir karar verirsen kendiliğinden olacak, odaklanabilirsen niyetine. Evet, kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim. Benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Büyücü kartı çıkmış. Bu da tabii ben kartları hep söylemeden geçiyorum. Kupaların yedilisi, kararsızlık kartı ama niyetinize odaklandığınızda kendiliğinden olacak. Bir konuşma, sert bir konuşma, bir şeylere kızmış olabilirsiniz, sinirlenmiş olabilirsiniz. Ya birilerinin kaçtığını düşünüyorsunuz, kaçamak davrandığını ya da siz kaçıp gitmek istiyorsunuz. Evet, oturmuş düşünüyorsunuz ama niyetinize soğuk bakıyorsunuz. Siz zaten hava burcusunuz. Duygusallıktan daha çok mantık çalıştırıyorsunuz. Kılıç Kraliçesi ve hızlı hızlı gelişmeler demiştim. Yardım alıyorsunuz bakın. Demek ki hayatınızda artık beklemeler sona ermiş. Çünkü yardım gelecek size. Hızlı bir şekilde yardım geliyor. Bakın, beklediğiniz para yardımı, belki manevi bir yardım ama bir yardım geliyor.
Çünkü kaderiniz değişiyor. Bakın bir görüşme yapmışsınız ama sonucunu bilemiyorsunuz. Ne olacağını tam olarak kestiremiyorsunuz ve beklemedesiniz. Bu bir iş görüşmesi, bir ilişki görüşmesi. Hani hayatınızda kimse yoksa yeni biri girebilir. Ya da bir iş anlaşması ya da bir sözleşme. Beklemedesiniz. Ama sonucu iyi olacak diyor. Evet, enerjiniz değişiyor sevgili teraziler. Bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Enerjiniz yükselecek, daha sıcakkanlı, daha aceleci diyeyim. Tez canlı olacaksınız. Ve bakın tuttuğunuzu koparabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Elinizden her şey geliyor. Ah, niye bıraktım bunu? Ve tekrar düşünme kartı, oturma, <laughs> kupa kartı, kupa kralı. Şu ara biraz duygusalsınız. Sezgileriniz güçlü diyeyim. Niyetinizle ilgili oturmuş düşünüyorsunuz. Nasıl karar vereyim, nasıl yapayım, ne yapayım? Bu tabii dediğim gibi ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık, herkes kendine uyanı alsın. Ve güzel bir başlangıç ve hiç ummadığınız bir para, gelir, iş bekliyorsanız beklediğiniz iş gelecek ve umduğunuzdan daha fazla para kazanacaksınız. Burada hiç beklenmedik bir gelir görünüyor. Tılsımların onlusu. Ani gelen bir para, şans oyunlarından diyelim ki borsa oynuyorsunuz ya da yapacağınız her ne işse umduğunuzdan çok para getirecek size, mutluluk getirecek diyorum. Evet, kapatmışsınız kendinizi, üzgünsünüz. Bakın burada yıkılan kule var. Belki hayal kırıklığı yaşadınız. Büyük bir üzüntü yaşadınız, kapatmışsınız ama onun ardında ne diyor? Bir kutlama var, sevineceksiniz. Belki de ani bir olayla şaşıracaksınız. Şaşkın, büyük bir şaşkınlık yaşayacaksınız diyor ve sonradan diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Ve evet, bakın müjde diyor.
Bekar teraziler, aşık olabilirsiniz. Ve de beklediğiniz haberler varsa bekar olmayanlar çok güzel haberler gelecek. Şaşıracaksınız, büyük sevinç yaşayacaksınız. Demek ki niyetinizde odaklanırsanız güzel sevinç var. Ve hiç ummadığınız kapınız açılıyor. Bakın tılsımları nasıl? Demek ki gerçekten mucizeler gerçekleşecek hayatınızda. Kader çarkınız olumluya dönmeye başlamış zaten. Güzel güzel gelişmeler var. Bu bir gelir kapısı olacağı gibi hani sorununuzda da bir selamet kapısı, belki sağlık, belki iş, belki kariyer, belki eğitim, belki başka şeyler. Ve Kılıç Prensi'nin üstüne tılsımların kraliçesi çıkmış. Bir yatırım yapmak isteyebilirsiniz, bir ev almak isteyebilirsiniz, kendinizi garantiye almak için bir iş sahibi olmak isteyebilirsiniz. İlişkide sağlam bir ilişki, yapacağınız konuşma işe yarayacak. Taşınmak isteyebilirsiniz. Evet, İmparatoriçe çıkmış. Belki kendi işinizi kurmak istiyorsunuz, işinizin başına geçmek istiyorsunuz ama soğuk bakıyorsunuz. Aslında hayaliniz, gerçekleştirmek istediğiniz bir hayal. Ben diyorum ki gerçekleşecek. Bu şey de olabilir, evlenmek isteyenler evlenebilir, çocuğu olmayanlar da çocuk olabilir. Maddiyatta da büyük bir gelişme olacak diyorum. Bolluk var çünkü, bereket var. Evet, kendinize geliyorsunuz, bakın güçleniyorsunuz. Güçlü bir döneme giriyorsunuz sevgili teraziler. Artık önümüzdeki zamanda daha güçlü olacaksınız maddi manevi ve tılsımların kralı. Demek ki bir yatırım düşünüyorsunuz. Bu yatırım mülk olabilir, toprak olabilir, iş olabilir, parayla ilgili bir şey. Beklemedesiniz, bir anlaşma yaptınız belki de, bekliyorsunuz sonucunu ama sonucu güzel olacak. Ne yapmak istiyorsanız burada yapılacak diyor. Tabii bu sadece maddiyat değil, ilişkide de sağlam bir ilişki olma ihtimali yüksek. Evet, bakın güneş doğuyor niyetinizin üstüne. Gerçekten her şey olumlu olacak. Sağlık, Kariyer, eğitim, ilişki, güneş doğduğu yerde olumsuzluklar mutlaka olumluya döner. Evet. Bakalım kehanet kartımız ne diyor? Kış dönümü yansıma diyor. Bu kartın anlamı size diyor ki otur, daha önce yaşadıklarını gözden geçir. Daha önceki zamanda neler yaşadın, bundan sonraki zamanda neler yaşamak istiyorsun? Bunları gözden geçir, ona göre hareket et diyor. İyi bir plan yap diyor. Bakalım enerjiniz nasıl olacak sevgili teraziler. Bakın, kendinizi bağlı hissediyorsunuz. Bir bağımlılığınız var. Bağlılık var. Ama isterseniz bunu koparabilirsiniz, çözebilirsiniz. Her şey sizin elinizde. Şu an belki de cesaretiniz yok ama cesaret gösterdiğinizde kurtulabilirsiniz. Kendinizi kapatmayın sevgili teraziler. Evet canlarım, geldik bir videonun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, hep de olun. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz, abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca özel gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum sevgili takipçilerim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.